Ah be Ahmet'im be, ne günlerdi be. Ulan bizi var ya bayağı bir yormuştun ama sonradan iyi anlaşmaya başlamıştık biz ya, değil mi? Ya dostum ne yapacaksın işte ya. Ama neyse artık büyüdük biliyorsun yani. Herkes iş güç sahibi oldu. Herkesin kendi ailesi var artık. Ama ne iyi oldu değil mi buraya gelmemiz tekrardan be? He? Sizi özlemişim keratalar. <laughs>
Ay biz de seni çok özledik, ne demezsin. Ama evet, buluşmamız iyi oldu gerçekten. Ben de hepinizi çok özlemiştim.
Harbi kızlar, sizin isminiz neydi ya bu arada? He? Büyümüşsünüz, böyle bir serpilmişsiniz. Yani isminizi unuttum sanki ben ya. Hanginiz Jale'ydi, hanginiz Arzu'ydu? Bir tanıtın bakalım kendinizi. Ha bu arada ben Ahmet. Artık yani zaten biliyorsunuzdur hayal hareketlerimden değil mi?
Ben Ekin, hatırlatırım Ahmet.
Ya karabiberim, seni hiç unutur muyum ben zaten ya.
Ahmet var ya aynı çocukluğundaki gibisin ya. Hiç değişmemişsin be kardeşim ya. Ya aman boş ver be. Hayatı yaşamaya bakıyorum ben. En güzelini yapıyorsun arkadaşım, en güzelini yapıyorsun.
E yani beni unutmamışsınızdır herhalde. Ben Jale.
Yok Jale, yani ben unutmadım. Yani Ahmet sorduğu için sadece söylüyoruz biliyorsun. Ben hepinizi tanıyorum ya. Özellikle yanımdaki prensesi hiç unutur muyum? Ayrıldığımız okulun bittiği günden beridir hiç ayrılmadım ondan, biliyor musunuz? Hep onunla baş başayız.
İyi, midem bulanıyor ya. Yürüyün gidin başka bir yerde yapın şu işinizi.
Yani Arzucuğum neden kıskanıyorsun ya? Çocukluktan beri, şu okul günden beri kıskanıyorsun. Lütfen ya. Lütfen bak. Lütfen gerçekten kıskanmana gerek yok artık, tamam mı? Ben Zeynep'liyim. Buradaki herkes duysun bunu. Zeynep'i çok seviyorum.
Belli oluyor sevdiğin okul gününden beri Hasan.
Unutmadığınız ne kadar da çok güzel arkadaşlar. Öyle değil mi Zeynep? Yani iyi ki de ayrılmamışız ya. Gerçekten bak. İyi ki de ayrılmamışız.
Öf Hasan ya, her zaman utandırıyorsun beni. Neyse hadi boş ver.
Boş veremem Zeynep'im. Yani lütfen. Boş veremem. Bu dünyada hayatta bak, hayatta diyorum sana. Boş vermeyeceğim tek şey sensin. Sana olan sevgim, tamam mı? Bunu herkes zaten biliyor. Ya Hasan var ya bak gerçekten bak Hasan. Senin kadar şu dilim böyle laf yapsaydı var ya, şu ana kadar Jale'yi çoktan ayarlamıştım ya. <laughs>
Ya Ahmet ya sussana, benim sevgilim var diyorum. Allah Allah, kaçıncı söyleyişin?
Ya şu çocuğu bir getirseydin keşke ya. Onunla da bir tanışsaydık. Ama neyse boş, iyi ki getirmedin ya. Ben şimdi kıskanırım mıskanırım. Aman boşa çocuğu mocu döverim. Zaten burada biz arkadaşlar olarak toplandık. Onun aramızda şu anda yeri yok, tamam mı?
Ne dövmesi ya öf. Saçmaladı iyice. Aynı çocukluğundaki gibisin var ya, hiç değişmemişsin.
Yok yok ya, şaka yapıyorum gerçekten. Yani sorun değil. Sen bizim için değerlisin. Tabii ki sevgilin de değerli olacak. Herhangi bir sıkıntı yok yani, merak etme, tamam mı? Şaka yaptım sadece.
He tamam o zaman.
Gençler ne yapıyorsunuz bakalım? En son yıllar önce görüşmüştük ya. İyi oldu şu anda görüşmemiz ama ne yaptığınızı çok fazla bilmiyorum. Bu arada ben ayıptır söylemesi şu an oturmuş olduğunuz restorandan sahibiyim. Yani bayağı bir durumu düzelttim de arkadaşlar.
Oha Hasan. Şimdi sen buranın sahibi misin gerçekten? E o zaman bugün içecekler bedava.
Ya bedava ne demek Jale, lütfen hani lütfen lafı bile olmaz ya. Hani bugün değil sadece arkadaşlar. Biz boşuna mı toplandık? Eskileri yad ediyoruz. Buraya her geldiğinizde rahat bir şekilde yiyip içebilirsiniz. Ben arkadaşlara söylerim, tamam mı, çalışanlara? Onlar herhangi bir şekilde ücret falan almazlar sizden lütfen. Böyle şeyleri düşünmenize gerek yok. Lütfen aramızdaki irtibatı hiçbir zaman kesmeyelim bundan sonra. Ne? Bedava mı? Hasan bak bunda ciddi misin? Yani biliyorsun değil mi sen okuldaki kafeteryada neler yediğimi içtiğimi? Bak bunun şakası olmaz, bak ciddi söylüyorum ha sana. Ya Ahmet'im canın sağ olsun. Ne demek yani, hani ne kadar yiyip içebileceksin ki ya?
Sen görürsün şimdi ne kadar yiyip içeceğimizi. Garson bakar mısın?
Buyurun efendim, bir isteğiniz mi vardı?
E hadi herkese afiyet olsun o zaman. Sana da Zeynep.
Hadi arkadaşlar afiyet olsun. Yumulun bakalım. Bakın o kadar şey söyledik, lütfen bunlar kalmasın, tamam, bitirelim hepsini hadi. Ya sen canını sıkma, ben bundan iki tane daha yerim ya. Sen kime diyorsun bunu Allah'ını seversen Hasan ya. Ahmet seni biliyoruz zaten artık, tamam sıkıntı yok. Hadi yiyelim bakalım arkadaşlar, hadi afiyet olsun. Oo afiyet olsun gençler. Teşekkür ederiz Hasan. Kesene bereket. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Ne demek arkadaşlarım, lütfen ya. Bakın lafı olmaz böyle şeylerin, tamam mı? Burası size her zaman açık. Ben olurum veya olmam. Hiçbir şekilde buraya gelirken çekinmenize gerek yok. Ben yukarıdaki müdürlere de söylerim sizleri, tamam mı? Geldiğinizde size iyi bir şekilde hizmet ederler. Yani sadece tek gelmenize gerek yok. Ailenizle de gelebilirsiniz, arkadaşlarınızla da gelebilirsiniz. Hiç canınızı sıkmayın, tamam mı?
Tamam dostum ya, iyi ki varsın. Teşekkür ederiz. Ne demek Ahmet, lütfen. Lafı bile olmaz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Valla gençler benim biraz işlerim var. Yani biliyorsunuz hani yönetmem gereken bir restoranım var. Yani eğer bir mahsur olmazsa ben yavaş yavaş ayrılsam iyi olur. Yok ne demek arkadaşım, lütfen ya sen bak işlerine, biz takılırız zaten, birazdan gideriz biz de. Tamam arkadaşlarım. Ama şöyle yapalım isterseniz, bu burada böyle bitmesin, tamam mı? Evime de bekliyorum sizi, olur mu? Zaten telefon numaralarımızı aldık. Ben sizin hepinize konum atarım. Yani zaten Zeynep'le beraber yaşamaya başladık artık orada. Ha bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Bilmiyorum Zeynep uygun görür mü?
Ya tabii ki de Hasan yani elinde sonunda öğrenecekler, söyle.
Neyi öğreneceğiz be? Hayırdır? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu kız Zeynep? Hayırdır de filan.
Ne oldu kız Zeynep, hayırdır?
Ya arkadaşlar, tabii hani şu anda haberiniz olmaması gayet normal. Çünkü daha yeni birbirimizi bulduk tekrardan. Ancak biliyorsunuz biz Zeynep'le zaten okuldan beridir bir ilişkimiz var. Ve artık onu bir resmiyete dökmeye karar verdik ve ben geçenlerde Zeynep'e evlilik teklifinde bulundum. O da kabul etti. Haftaya düğünümüz var desem şaşırır mısınız acaba?
Oha, cidden evleniyor musunuz ya? Of, çok erken değil mi?
Yok ya, ne erkeni ya, lütfen öyle düşünmeyin. Çünkü zaten yıllardan beri birbirimizi tanıyoruz. Kafamız da uyuşuyor. Yani olabildiğince durumumuzu da iyi yaptık zaten. Artık bunu bir resmiyete dökmenin zamanı geldi. Zaten bir yıldan beri ortalama aynı evde yaşamaya başladık bile biz Zeynep'le. Gerçekten mi diyorsunuz ya? Bak hiç haberimiz yoktu ya. Uf. Keşke daha önceden tanışsaydık be Hasan ya. Gerçekten bu kadar ara vermeseydik keşke.
Aslında bir yandan da sizin için mutlu oldum. Sonuçta bir aile olacaksınız.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Neyse ben şimdi çıkıyorum, tamam mı? Şu işleri bir kontrol edeyim bakayım ne durumdalar. Zeynep sizle artık ilgilenir, tamam mı? Hadi görüşürüz arkadaşlarım.
Arkadaşlar bence artık biz de dağılalım yavaştan. Yani Hasan'ın dikkati dağılabilir. Ben size konum atacağım şimdi. Bir ara yine buluşuruz, tamam mı?
Tamam Zeynep, doğru söylüyorsun, haklısın. Çocuklar hadi bak, Zeynep haklı. Hadi bir an önce fazla abartmadan kalkalım, tamam mı? Daha sonrasında hep beraber yine görüşürüz. Zaten bak haftaya düğünümüz varmış. Zaten düğünde yeterince oynayacağız gibi herhalde.
Neyse hadi dağılalım. Bardakları da şöyle koyalım, zaten garsonlar alır bunları.